Çoğu kişinin merak ettiği soru: çelik ev mi yoksa betonarme ev mi yapsam daha iyi olur? Hangi yapı malzemesi kullanılarak yapılan ev depreme karşı daha güvenlidir? Yapı malzemesini deprem güvenliği açısından, avantaj dezavantaj açısından karşılaştıralım. Biri çok eski geleneksel bir yapay taş türüdür ve gevrek bir malzeme iken bir diğeri yeni nesil geliştirilmiş yüksek dayanımlı sünek bir malzemedir. Betonarme Portland çimentosunun bulunması ve bin sekiz yüzlü yıllarda kesit içerisine demir teller ve çubuklar yerleştirilerek oluşturulmuş bir yapı malzemesi çeşididir. Çelik ise bin dokuz yüzlü yılların başında yapılarda kullanılmış birçok alaşımın bir araya getirilerek oluşturulmuş yeni yapı malzemesidir. Bir ev yaparken bunları nasıl değerlendireceğiz peki? Nerede hangi malzemeyi kullanmamız gerekiyor? Tabii ki de avantaj dezavantajlarına, deprem güvenliğine ve maliyetlerine bakarak bunlara karar vereceğiz ve bunları karşılaştıracağız. Çelik bir ev yapı yapmak istiyorsunuz. Peki bu malzemenin sizlere sağlayacağı avantajlar nelerdir? Çelik yapıların avantajlarından yüksek derecede endüstriyel ön üretime sahiptirler. Fabrikada üretilir, taşınır ve inşaat alanında birleştirilir. Birleştirmek için bulon, kaynak veya perçin kullanılır. Yapım ve yapım ekipmanları için düşük alan gereksinimine ihtiyaç duyar. Yapımı hızlı ve güvenlidir. Düşük eleman kesit boyutları ile örneğin profiller, I profil, H profil, L profil, köşebentler ve C profiller gibi profillerle kutu, boru profillerle geniş açıklıkları geçme imkanı sağlar. İnce kesitli profiller kullanılır. Betonarmeye göre büyük kolon veya kirişlere sahip değildir. Kompozit yapılarda yüksek yangın güvenliğini sağlar, yangına karşı korunmalıdır. Kompozit yapıdan kastımız betonarme ve çeliğin bir arada kullanıldığı yapı çeşidi. Yüksek hassasiyette boyutlandırma imkanı sağlar, profesyonel statik proje ve ekipman gerektirir. Kısa yapım süresi ve düşük yapım maliyetine sahiptir. Yapıldığı gün kullanılabilir. Hava koşullarından bağımsız üretilir. Kışın soğuk aylarda bile çelik ev yapabilirsiniz. Yüksek mukavemetli yapı elemanlarına sahiptir. Dayanımı yüksek, sünek bir malzemedir. Daha sonraki kullanım amacı değişikliklerine basit çözümler sağlayabilme özelliğine sahiptir. Geri dönüştürülebilir bir malzeme türüdür. Peki betonarmenin avantajlarına bakacak olursak, betonarme kolay işlenip şekillendirilebilir bir malzemedir. Ekonomiktir. Ana malzemesi agrega, su ve çimentodur. Yerel olarak bulunur, az enerji gerektirir. İnşasında diğer yapılara nazaran, ahşap, çelik gibi yapılara nazaran büyük özen gerektirmez.
Kalifiye eleman gerektirmez. Basınç dayanımı yığma yapı elemanlarına nazaran yüksektir. Ahşap, tuğla, gaz beton gibi elemanlardan daha yüksek dayanıma sahiptir. Çelik ve ahşaba nazaran yangına karşı daha dayanıklıdır. Çelik yapıya nazaran daha rigid olduğundan büyük yer değiştirmeler olmaz. Korozyon tehlikesi azdır. Bakımı kolay ve yok denecek kadar azdır. Kullanım ömrü uzundur. Ani göçme gerçekleşmez. Göçme olacağı zaman önceden çatlar, kırılır, ezilir, parçalanır, insanlara haber verir. Peki çelik yapıların dezavantajları nelerdir? Üretimi için fabrika gerektirir. Her şehirde çelik fabrikası bulunmamaktadır. Çelik ucuz bir malzeme değildir. Çelik nakit para ile satın alınır. Yangına karşı dayanıksızdır. altı yüz yedi yüz santigrat derece sıcaklıkta dayanımın yarısını aniden kaybeder. Paslanmaya karşı dayanıksızdır. Bakım gerektirir. Pahalı boya gerektirir. Çelik yapı inşası için kalifiyeli usta ve işçilik gerekir. Aşırı yükte ani göçme olur. Kolon elemanları burkularak göçer. Projelendirilmesi için özel bilgi gerektirir. Bu alanda mimar mühendis sayısı azdır. Isı ve ses iletkenliği yüksektir. Bu ise yeterli izolasyonların olmadığı durumlarda sorunlara neden olur. Betonarmenin dezavantajları nelerdir? Betonarme içinde çelik ve betondan oluşan bir malzemedir. Betonun çekme dayanımı düşüktür. Çelik kullanılması gerekir bu nedenle. Çeliğin zayıf tarafları yangına, pasa karşı dayanıksızlığı betonarmeye yansır. Kalıp ve iskele pahalıdır. Kalıp yapımı özen ister. Ağır yapılar oluşur. Deprem durumunda bu kötü bir durumdur. Depremde binanın ağır olmaması gerekiyor. Taşıyıcı sistem faydalı yükten çok kendi ağırlığını taşımak zorundadır. Yeterli dayanım kazanıncaya kadar özenli yedi ile on dört günlük bir kür gerektirir. Yani sulama gerektirir. Gökdelen gibi çok yüksek yapılar inşa edilemez. Prefabrik inşa imkanları kısıtlıdır. Hazır beton temin edilemeyen şantiyede beton imalatı zor ve risklidir. Büyük özen gerektirir. Her tür hava şartında beton dökülemez. İnşaat mevsimi kısadır. Yapının kullanıma açılması uzun zaman gerektirir. Betonun çatlama riski vardır. Hasar onarımı zor, pahalı ve çoğu kez imkansızdır. Mevcut yapının projesine uygunluğu, donatı miktarı, beton dayanımı tam olarak belirlenemez. Bunun için sürekli takip gerektirir. Ekonomik ömrünü tamamlayan yapının yıkılması tehlikeli ve pahalıdır. Çıkan malzeme tekrar değerlendirilemez, çevre kirliliği yaratır.
Peki sonuç olarak hangi tür evi yapmalıyım? Yapıların sağlamlığı sorgulanırken hangi malzeme ile yapıldığından daha çok projelendirme ve uygulama kalitesinin incelenmesi gereklidir. Konusunda ihtisas sahibi kişilerin yapımını üstlendiği projeleri tercih ederseniz kaliteli bir yapıya sahip olursunuz. Aslında çelik yapı daha hafif ve deprem kuvvetleri daha düşük etkiyen bir yapı çeşididir. Betonarme ağırdır. Ağır olduğu için etkiyen deprem kuvvetleri de daha büyük olur. Çelik ev yapacaksanız ses ve ısı yalıtımına özen göstermeniz gerekiyor. Ancak betonarme ev yapacak olursanız betonarme evde perde kullanmayı ihmal etmeyiniz. Her iki yönde güçlü perdelerin olması gerekiyor. Deprem kuvvetinin en az yüzde yetmişini perdelerin karşılaması gerekir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı yorum bölümünden ekleyebilirsiniz ve bilgilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz.